Herkese merhaba. Bu bölümde çok şaşıracağınız özellikleri olan bir modelle karşınızdayım. Diyeceksiniz ki biz zaten K T M bin iki yüz doksan Super Adventure'ı biliyoruz. Hani nesine şaşırabiliriz ki diyenler ne olur sonuna kadar izlesin. Hakikaten çok ilginç özellikleri olan bir modelle karşınızdayım. Bu macera motosikletlerine zaten son yıllarda bir şeyler oldu abi. Hani bir patlama yaşandı, bir Big Bang, büyük patlama yaşandı. Ondan sonra böyle durdurulamıyor. Sürekli böyle bir yenilik, sürekli bir yenileme falan yaşanıyor. İnsanı da gerçekten şaşırtıyor. İşte onlardan bir tanesi. iki bin yirmi bir model K T M bin iki yüz doksan Super Adventure S bu bölümdeki konuğum. Bu iki bin yirmi bir kasası, yenilenmiş kasası ama şöyle düşünün, böyle Nirvana'ya çıkmış kasası. K T M'nin böyle en üst teknolojisini kullanan kasası. O yüzden ne yenilikler var ve bu yenilikler içerisinde beni en çok hangileri şaşırttı, en çok hangilerini beğendim bunları anlatacağım. Zaten bunları anlattığımda da büyük ihtimalle motosikleti tanıtmış olacağım size diye düşünüyorum. Neyle başlayalım? Tasarımla başlayalım. Şimdi böyle bu motoru böyle beş kilometre uzaktan görseniz K T M der misiniz? Dersiniz. Herkes der. Yani klasik o genlerini korumuş. Hem tasarım olarak hem görsel olarak hem ses olarak hem de böyle üzerinde sürücüyle gördüğünüzde beş kilometre öteden baktığınızda bir tane K T M Super Adventure geliyor dersiniz. O genlerini korumuş ama tasarım aslında tamamen yeni bir tasarım. Nasıl yenilemiş? Burada var olan depoyu yanlara çekerek K T M'nin artık yeni modellerinin birçoğunda kullanmış olduğu sistemle işte on litre sola, on litre sağa, üç litre kadar da bu ortada toplanacak şekilde yanlara çekerek yeni bir tasarıma sahip olmuş. Dolayısıyla bu yan grenaj tarafı tamamen değişmiş. Ön far kocaman olmuş, devasal olmuş. Sanki bir önceki kasanın iki katı kadar büyümüş. Çünkü altına o radar sisteminin algılayıcısı, okuyucusu yerleştirilmiş. Radyatörlerin konumu değişince buraya böyle köpek balığı ızgarası şeklinde böyle süzgeçler yapılmış ki o da zaten tasarımın değişmesine sebep olmuş. Bunun yanında da işte şasi sisteminde, süspansiyon sisteminde, arka maşada yapılan değişikliklerle tasarımı aslında tamamen yenilenmiş. R bin iki yüz G S, bin iki yüz elli G S var ya, bir de R bin iki yüz elli G S Adventure var. Daha kalıplı, deposu daha büyük olan. Afrika Twin'lerden de hatırlayabilirsiniz onu. Afrika Twin var, bir de onun Adventure kasası var ya. Bu böyle bir Adventure kasa olmuş. Daha böyle büyümüş, irileşmiş. Buna rağmen Euro beşe de uyum sağlamasına rağmen eski kasadan böyle bir nokta altı kilogram, iki kilogram kadar daha da hafiflemiş. Bunun sebebi şasi sistemi değişmiş. Yeni bir şasi sistemi var artık. Ön gidon şasi sistemi değiştirilmiş. Biraz daha sürücüye gidon yaklaştırılmış.
Arka maşa on beş milimetre kadar uzatılmış. Dolayısıyla şasi sistemiyle birlikte ve ağırlık dağılımıyla birlikte yeni bir akselerasyona sahip, yeni bir ergonomiye sahip bir motor haline gelmiş. Üçüncüsü, hani bu tarz motorlarda hep biz şey deriz ya, abi çok ısınıyor bunlar ya, şehir içerisinde kullanırken yazın mahvoluyoruz falan diyorduk ya. İşte seleden çok fazla veriyor ısıyı, yazın kullanılmıyor abi, rezillik falan diye böyle konuşuluyordu ya. Abi artık yeni radyatör konumuyla, yani radyatörleri yana çekerek buradan radyatör ısısı e, sürücüyle alakası olmadan dışarı çıkması sağlanarak, tabii sadece bununla değil, bu silindir çıkışlarını, headers'ları normalde parayla satın alınabilen bu e, izolasyon malzemesi standart olarak gelerek artık çok fazla ısınan, böyle şehir içerisinde abi yandım kavruldum dur bacaklarımı açarak gideyim dedirten bir motor değil. Isı sistemi yeni, ısı izolasyonu artık yeni ve insanı çok şaşırtan bir yönü gösterge paneli tamamen yeni. Tamamen yeni ve harbiden şöyle açtığınızda baktığınızda abi buraya bir televizyon koysaydınız ya, bir büyük L C D koysaydınız falan dedirtiyor. yedi inçlik çok güzel görünen grafikleriyle, kullanımıyla, içerisindeki menü dolaşımıyla hakikaten çok güzel olan bir gösterge paneli var yeni ve bu gösterge panelinin kontrol tuşları yeni. Geçtiğimiz senelerde Super Duke R'lar üzerine kullanılan K T M'nin en üst düzey kontrol tuşlarını yerleştirmişler bu motosiklet üzerine. Beşinci olarak da şanzıman sistemi yeni. Şimdi zaten K T M'nin şanzıman sistemi abi çok iyiydi. Tıkır tıkır böyle vites geçişleri vardı ve ben her test ettiğimde bundan bahsediyordum. Diyordum ki abi en iyi vites geçişi bunlarda diyordum. Onu da bir daha yenilemişler. Bir daha iyi, daha iyi hale getirmişler. İşte Pankl kaplamalı özel bir şanzıman sistemi kullandığı, kullanıldığını, bunun da performansa ve motosikletin vites geçişlerine büyük oranda etki ettiğini, olumlu oranda etki ettiğinden bahsediyorlar. Hakikaten öyle abi. Şaşırıyorsunuz. Ya bu nasıl vites geçişleri? Bu nasıl quick shifter? Bu nasıl şanzıman dedirtiyor? Şanzıman sistemi tamamen yeni. Motor bloğu da yeni. Motor bloğu da yeni. Yani var olan bu bin üç yüz C C'lik yetmiş beş derece V motor olan çift silindirli motor bloğunu almışlar abi. İçindeki bütün metal yapısını, materyal yapısını daha dayanıklı olsun diye, daha uzun ömürlü olsun ve daha performanslı olsun diye özel bir kaplama sistemiyle, ne diyorlar adına, Diamond Like Carbon isminde bir sistemle kaplıyorlar. Bir de Euro beşe uyum sağlıyor. Uyum sağlamasına rağmen hala yüz altmış beygir, hala yüz kırk Newton metre. Normalde Euro beşe dönen motorlara bakın, dikkat edin. Ya silindir hacmini arttırıyorlar ya da motor C C hacmini arttırıyorlar ki Euro beşten yaşanan kaybı bu sayede önüne geçmeye çalışıyorlar. Bu motorda Euro beşe uyum sağlanmasına rağmen bir kayıp yaşanmamış. Dolayısıyla motor bloğu tamamen yenilenmiş, yeni ve birazdan anlatacağım manyak, deli, kudurgan, çılgın bir motor karakteri var. Öyle böyle değil. Yani anlatmayla tarif edilemez motor karakteri. Yedinci olarak da süspansiyon sistemi tamamen yeni. Öyle özellikler eklemiş ki birazdan beni şaşırtan yönlerine değineceğim. Abi çok böyle acayip bir süspansiyon sistemi yapmış. Bu da tamamen yeni. Sekizinci olaraksa ne yeni? Radar sistemi.
Dünyada şu anda üç tane motosiklet üzerinde uygulanan radar sistemi, o üç motordan bir tanesi K T M bin iki yüz doksan Super Adventure S'te. Böyle madde madde gitmeyeyim. Son olarak şöyle hepsini birden toparlayayım. İşte ön far yeni dedik. Burada elcik koruma bile yeni mesela. Elcik korumanın tasarımı bile yeni. Buraya konumlandırılmış olan depo üstündeki cep telefonu koyma gözü yeni. Artçı selesini açmak için konumlandırılmış olan tuş yeni. İşte tek pek paketi içerisinde arka stopa eklenmiş olan acil durum fren sistemi yeni. Otomatik kapanabilen sinyal sistemi yeni vesaire. Böyle böyle çok fazla yenilik var. Ama burada özellikle değinmem gereken yeniliklerinden bir tanesine oturuş pozisyonunda yeni. Eski kasalarda üzerine oturduğunuzda ne oluyordu? İlla ki diyordu ki bir gidon yükseltme istiyordu. Artık gidon yükseltme istemiyor. Depo kavraması depoyu öyle bir kavratıyor ki tamamen bu iç baldırlardan, iç bacaklardan tut dize kadar tamamen depoyu otururken kavrayabiliyorsunuz. Bu yeni. Ayrıca diğer kasadan iki bin yirmi modelden daha da böyle içi, içeride. Tabii ki hani ben sürüyorum, motorun üstündeyim, üzerine oturuyorum, içine gömülüyorum hissi yok. O K T M o klasik kimliğini korumuş ama bir tık daha içindesin motorun. Bir tık daha. Fakat ayağa kalktığınızda gidon yükseltme istiyor. Bana öyle dedirtti. Belki de benim bacaktan yukarıda olan bölümüm uzun olduğu için bana öyle dedirtti ama ayağa kalktığınızda arazi kullanımında bir tık daha yükseltme istiyor. Yani ne demek istiyorum? Oturuş pozisyonu yeni ve hepsini toparlayayım. Motor tamamen yeni ama kullanım hissi de tamamen yeni. Yani iki bin yirmi kasayı kullan, in, buna bin dersiniz ki tamamen değişmiş, tamamen yeni başka bir motor haline gelmiş dedirtiyor.
Gazı sonuna kadar açtım şu anda. Tapa gaz ilerliyorum. Biraz yokuş aşağı bir yerde ilerliyorum. Bakalım kaçı bulacak? iki yüz kırk beş, iki yüz kırk altı. Hadi koçum benim. iki yüz kırk yedi, iki yüz kırk sekiz, iki yüz elliyi görecek miyiz? Vallahi göremedik. Hadi iki yüz elliyi göster. iki yüz elli bir. Harika.
Şimdi bu yenilikler içerisinde beni en çok etkileyenleri sıralayayım ki hani zaten en özel yönleri de bunlar. Kullanırken insana müthiş bir zevk, keyif yaşatmasını sağlayan sebepler de bunlar. Onları da sıralayayım. Böylelikle motoru aslında tanıtmış olacağım size. İlk beni şaşırtan yönü şurası oldu. Dengesi. Yani git teste almaya gittiğimde, üzerine bindiğimde veya kutu açılışı sırasında üzerine bindiğimde şöyle üzerine oturup da bir sağ sol yaptığımda, böyle bir dengesini kontrol ettiğimde aa hakikaten çok farklı bir denge var dedirtiyor. Yanlış anlaşılmasın, denge dağılımı yine yukarıda. K T M'lerin bütün motorlarında diğer motorlara göre daha yukarıda konumlanır denge merkezi. Yine öyle ama bu deponun aşağıya çekilmesi büyük oranda denge dağılımını etkilemiş veya az önce bahsetmiş olduğum şasi sisteminin yenilenmesi, arka maşanın uzaması, gidonun yakınlaşması büyük oranda denge dağılımını etki etmiş.
E bu denge dağılımı neyi sağlıyor? Çok kolay kullanmayı, çok kolay virajlara yatmayı, şehir içerisinde çok pratik kullanmayı sağlıyor. Yani beni en çok etkileyen yönü bu yeni motorun dengesinin dağılımı. Beni en çok etkileyen ikinci yönü ise süspansiyonları oldu. Niye süspansiyonları? Bu motorla birlikte artık konfora odaklı bir motor haline geldiği için bu anlamda şaşırttı. Özellikle konfor modunu aldığınızda esneyebilen bir motor haline geliyor artık. Eskiden o kadar böyle esneyemiyordu, o kadar böyle konfor vermiyordu süspansiyonlar. Otomatik bir mod eklenmiş, semi aktif olarak çalışıyor artık süspansiyonlar. Yani otomatiğe aldığınızda şöyle bir araziden giderken otomatik algılıyor, süspansiyonların çalışma aralığını arttırıyor. Veya asfalta çıktığınız performansı gidiyor, gidiyorsunuz. Sistem onu otomatik olarak algılıyor, biraz daha sertleştiriyor, çalışma aralığını kısaltıyor. Dolayısıyla beni en çok etkileyen yönlerinden bir tanesi süspansiyonları oldu. Fakat şunu özellikle belirteyim, yine hala sert. Yine böyle çok konforlu, böyle püfür püfür, hani otobüslerde pıs pıs diye esniyor ya, öyle bir esneme yok. Yanlış anlaşılmasın ama K T M'nin diğer versiyonlarına, eski versiyonlarına göre çok gelişmiş olduğu için beni çok etkiledi. Artık bu motor için konforsuz denmez abi. Konforlu konforlu seyahat edebilmenin önünü açmış bu yeni süspansiyonlarla birlikte. Bir de aslında beni en çok etkileyen yönü bu oldu. <laughs> Başta söylemeliydim ama önce süspansiyonları söylemem gerektiği için öne aldım. Süspansiyonla devam. Abi anti-dive diye bir sistem koymuşlar. Anti-dive sistemi. Ne işe yarıyor biliyor musunuz? Hani G S'lerde telelever paralever sistem var ya, telelever öne fren bastığınız, ön frenle durmaya çalıştığınızda öne yığılmayı engelliyor şasiden yaptığı için. Artık K T M Super Adventure'da öyle bir sistem var abi. Anti-dive sistemini açık konuma getirdiğinizde, acil fren yaptığınızda, panik frende yolculuk sırasında öne yığılmayı engelleyici bir sistemi var. Görmeseniz şasiye sistem mi koymuşlar, telelever mi yapmışlar dersiniz. Çok işe yarıyor. Hakikaten çok işe yarıyor. Çalışma aralığı yüksek olan, bunun galiba iki yüz milimetre çalışma aralığı yüksek olan süspansiyonda bunun önüne geçemezsiniz abi. Ön frenle veya acil frenle durmaya çalıştığınızda mutlaka öne yığılma yaşarsınız. Anti-dive sistemiyle birlikte artık bunun önüne geçmişler ve beni en çok etkileyen, en çok şaşırtan yönü bu oldu.
Süspansiyon ayarlarına geldiğinizde şurada e, preload adjuster var. Yani arkanın ve önün ön yükleme ayarını ister manuel ister standart olarak kendiniz yapabiliyorsunuz. Arkayı şöyle düşürebilirsiniz. İsterseniz low, isterseniz high konumda kullanabilirsiniz. Bunlar çok güzel ama anti-dive ayarı müthiş bir ayar. Bak öne dikkat edin, motorun önüne görseldeki. Onda yukarı kalkıyor. Off'ta tamamen sönümlemiş gibi görünüyor. Şimdi onu alayım. Bak şimdi bastım bastım. Nasıl frenleyeceğim? Ön frene bastım. Bu şekilde. Şimdi off'a aldım. Gazlıyorum.
Öne yığılıyor abi off'ta. Bildiğin o süspansiyonun o geniş o iki yüz milimetrelik çalışma alanını tamamını kullanıyor. Ona aldığımda ise ne yapıyor biliyor musunuz? Sanki alttan bir şeyi böyle öne sönümlemesin, yığılmasın motor ön tarafa ki kullanıcı riske girmesin diye bir şey sanki itiyor. Yani bu ne biliyor musunuz? B M W G S'lerin kullandığı telelever sistemi aslında.
Bir de beni en çok etkileyen yönlerinden bir tanesi de radar sistemi oldu. Şimdi biliyorsunuz benim sahibi olduğum motosiklette de radar sistemi var. Bir tanesi o, biri bu. Bir de B M W'nin bir R T modeli var galiba. Onda var zaten. Beni nasıl şaşırttı biliyor musunuz? Nasıl etkiledi? Abi çok içeriği çok geniş. Üzerinde çalışılmış bir radar sistemi kullanıyor. Cruise kontrole bağlı ya hani radar sistemi. Cruise kontrolden ayırabiliyorsunuz. Yani radar sistemini açmadan cruise kontrolü, hız sabitleyici kullanacağım derseniz bunu yapmanın önünü açmış. İki tane modla, sport ve konfort modla kullanabiliyorsunuz radar sistemini. Yani öndeki aracı görür görmez frenleyeyim mi veya ona yaklaşarak mı, yavaş yavaş yaklaşarak mı frenleyeyim gibi ayarları var. beş tane yakınlık derecesi var. Bu da çok güzel. Ve ayrıca hani aktif hale getirdiğinizde yol, yolculuk yaparken işte bu switchlerden hızını ayarlıyorsunuz. E, aracı tanımladığında önde otomatik olarak devreye giriyor. Yani radar sistemi çok başarılı abi. Çok başarılı bir uygulaması olmuş bu radar sistemi. O beni çok etkiledi. Bir de ne etkiledi biliyor musunuz? Isınması etkiledi. Is- ısınması değil. Isıyı artık sürücüye vermeyen bir motor olması beni etkiledi harbiden. Radyatörlerin bu sağa sola yerleştirilmesi ve silindir çıkışlarının bu izole edilmiş olma, izole bantlarıyla izole edilmiş olması çok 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 işe yaramış abi. Artık ısıyı kullanıcıya veren bir motor olmaktan tamamen çıkmış.
Yolda giderken hiç fren yapmanıza gerek yok. Cruise kontrolü devreden çıkarmak için. Bak şu kol var ya, gaz kolumuz, biz hani çevirince açıyor. Geri çevirdiğimde bak devreden çıktı. Açıyorum. O tıra tekrar yanaşıyorum. Şuradan artı tuşuna bastım. Şu anda yeşil olduğunda tekrar kendimi oraya sabitledim. Öndeki araca sabitledim. Bak tekrar gösteriyorum. Şunu normalde şöyle yapıyoruz ya. Tam tersi yaptığında hop devreden çıktı. Bir de böyle bir özelliği var.
Son olarak bir de etkilediği yönünü söyleyeyim. Abi ilk aldığımda ne yalan söyleyeyim, korkuttu beni bu motor. Gücüyle beni korkuttu. Sport moda alıp gaza asıldığımda hani öyle bir ivmeleniyor ki, öbürleri de öyleydi. iki bin yirmi ve öncesi de öyleydi ama bunda başka bir şey olmuş abi. Bu delirmiş, kudurmuş bir makine haline gelmiş. Ya nasıl anlatayım onu? Böyle sanki balyozla böyle duvara vurursun da duvar böyle uçar gider ya. Öyle bir hissi var. Yani alttan sanki arkadan bir tanesi böyle büyük bir balyozla vuruyor. Motor altından sanki kaçıyormuş gibi bir motor karakteri var. Bu beni çok etkiledi abi. İlk başta korktum. Alışana kadar böyle çok iyi kullanamadım motoru. Ama alıştıktan sonra off dedirtiyor. Yani bu, bu, bu manyak bir makine dedirtiyor. Motor karakteri, motor ruhu, motor hissi de beni etkileyen yönlerinden bir tanesi oldu. Şimdi tabii değinmem gereken aslında birçok özelliği var ama hepsine değinmeyeceğim. Uzatmayacağım bu bölümü. Çünkü bitiremeyiz abi, çıkamayız işin içerisinden. Frenlerini merak edenlere hiçbir şey söylemeyeceğim. Frenler müthiş. Tek tanımlamam bu olacak abi. Uzatmayacağım konuyu. Hem yağışlı havada kullandım, hem virajda hem de düz yolda normalde kullandım.
Ben çok beğendim abi. Bu lastikler gerçekten bu motora çok yakışmış. Lastikleri on numara. Bir de yakıt tüketiminden bahsedeyim. Normalde bayağı zorladım abi ben bunu. Özellikle son hızını test etmek için, hani kafa sallama problemi var falan diye böyle dedikodular falan var ya. Epey uğraştım abi ben onu çözebilmek için. Yani bir depoyu son hız test ederken harcadım, öyle söyleyeyim. En fazla çıkarabildiğim yakıt tüketimi yedi nokta yedi litre oldu abi. Daha yukarıya çıkaramadım. Hani benim beklentim şöyleydi. sekiz sekiz buçuğa çıkması lazım. Çıksa şaşırmazdım yani o yakıt tüketimine. Çıkaramadım. En pik noktası yedi nokta yedi litre. Bilemedin yedi nokta sekiz litre. Fabrika verisi yüz kilometrede beş nokta yedi litre yaktığını söylüyor ve dolayısıyla yakıt tüketimi açısından çok başarılı. Bir de viraj kabiliyetine gireyim. Doğru süspansiyon ayarı yaparsanız, ki menüde süspansiyon ayarlarıyla birlikte motoru yere yaklaştırıyorsunuz. Ön yükleme ayarlarıyla tamamen motoru indiriyorsunuz. O ayarlarla kullandığınızda hani kendiniz de tek tek böyle e, kompresyon ve rebound ayarlarına müdahale edebiliyorsunuz. O ayarlarla çok iyi viraj kabiliyeti olan bir motor. Ama şunu özellikle belirteyim. Yanlış süspansiyon ayarıyla kullanırsanız dersiniz ki bu, bu kafası girmiyor bu motorun dersiniz. O kadar kötü, o kadar fark ediyor. İyi süspansiyon ayarlarıyla çok iyi viraj kabiliyeti var.
Kafa sallama problemi yaşayanlar varmış sevgili arkadaşlar. yüz altmıştan, yüz yetmişten sonra, yüz seksenden sonra olduğunu söyleyenler var. Sebebini söyleyeyim size. Lastik balansı. Balans konusunda bazı serilerde şey olmuş, sıkıntı olmuş galiba, bilmiyorum. Bir balansını ben kontrol ettirdim. Ee, balansını kontrol ettirmeden evet böyle bir problem vardı ama şu anda yok abi.
Bu motor abi üç modlu bir motor. üç alanda da yani triple purpose denilebilir. Hani dual purpose'lar falan var ya. Triple purpose'ın hakkını veren bir motor olmuş abi. Bu motorla seyahate çık, yola çık, çok rahat edersin abi. Hem konforuyla, hem radar sistemiyle, hem kontrol tuşları, gösterge paneli, sürücü odaklı yap-, uygulanmış olan sistemleriyle tam bir seyahat endurosu olmuş. E bu motoru şehirde kullanmak istersen, hani seyahat için aldığım bir motor ama şehirde de kullanacağım dersen, abi denge dağılımıyla, kolaylığıyla, pratikliğiyle, menüleriyle, yine kullanıcı odaklı uygulamış olduğu sistemleriyle, az ısınmasıyla, yakıt tüketimi de ekleyeyim ona, az yakarak, şehirde de çok rahat kullanabileceğim bir motor olmuş. Ve bir de abi bu motorla araziye girdiğindeki tavsiye etmiyorum. Ben bu motorlarla arazinin doğru olmadığını düşünüyorum. Pahalı motorlar çünkü. Ama oldu ya, hani yolun düştü. Bir yerde orman girişine denk geldin, girmek zorundasın. Girdiğinde müthiş arazi kabiliyetiyle Trial Purpose'ın hakkını veren üç şarta da iyi derecede, iyi az olur, çok iyi derecede uyum sağlayan bir motor olmuş. Bordo bereli diyorum ya abi. Bordo bereli bu motor artık çelenk takmış buraya abi, çelenk.
Şimdi merak edilen bölümlerden bir tanesi de eksilerde ne söyleyeceğim? Tabii ki ilk olarak neyi sayacağım? Fiyatını sayacağım. Fiyatı Temmuz iki bin yirmi bir itibariyle iki yüz elli sekiz bin lira. R versiyonu var bunun. Hani daha yüksek süspansiyonlu, yirmi bir inç ön lastiğe sahip olan, tamamen rally konsepti olan R versiyonu iki yüz altmış dokuz bin lira. Satın aldığınızda tek pek paketi diye bir paket var. Quick Shifter'ı, elcik ısıtmasını, sele ısıtmasını, rally modunu tek pek paketiyle satın alıyorsunuz. Yani on bin lira gibi bir ücret bu. iki yüz elli sekiz, iki yüz altmış sekiz bin gibi düşünün. En dolusunu, en fullünü. iki yüz yetmiş bin lira değil. Pahalı mı? Pahalı abi. Ama şöyle değerlendirmek lazım. Bu sınıfın en ucuz, en alınası fiyatı bu abi. Benim beğenmediğim yönler içerisinde bahsetmem gereken özel bir şey var. O da titreşimi. Şöyle ki hani zangır zangır titreyen bir motor gibi algılanmasın. Alt devirleri çok smooth olmuş. Çok böyle pürüzsüz çalışan bir motor haline gelmiş yeni teknolojiyle ama üst devirlerinde titreşimin bir tık fazla olduğunu hissettiriyor. Beğenmediğim bir diğer yönü ise ne biliyor musunuz? Bluetooth bağlantılı telefon özelliği. K T M MyRide uygulaması aslında. Çünkü G S'lerde zaten onlar pik yaptı. Öyle bir uygulamaları var ki rota kayıtları falan alıyorsunuz. Böyle çok güzel bir uygulamaya sahip. Multistradalar geliştirdi. Bu seneki yeni versiyonuyla artık uygulaması da yeni, daha iyi bir e, bağlantı kurabilen, birbiriyle daha iyi iletişim kurabilen bir telefon uygulama sistemine sahip. K T M MyRide hala aynı. Geçen iki bin yirmideki neyse iki bin yirmi birdeki de öyle. Gösterge panelini navigasyon olarak kullanamıyorsunuz. Telefonla eşleştirip telefon içerisindeki bütün özelliklere giremiyorsunuz. Rota kaydı falan alamıyorsunuz. Zaten Türkçe desteği zaten yok. Dolayısıyla bence çok etkili bir beğenilmeyecek yön. Çok iyi eleştirilebilecek bir yönü bu bence. Tasarım olarak beğenmediğim bir yönü var ki hepiniz büyük ihtimalle benimle aynı düşüncedesiniz. O devasal egzoz, kocaman egzoz. Bir de buna şunu da ekleyebiliriz. Yurt dışı forumlarında şöyle belirtiyorlar. Ön çok kalıplı olmuş, çok büyümüş, gelişmiş, çok güzel olmuş. Arka kuyruk küçük kalmış kardeşim diyorlar. Dolayısıyla bunu hepsini birlikte bir araya getirelim. Evet, öne çok iyi çalışmışlar. Bu tasarıma çok iyi çalışmışlar. Güzel bir tasarım olmuş. Euro beşe uyum sağlamak için de kazanı ortadan kaldırıp ısıyı yok edip egzoz tüpünün içine yerleştirmişler bu şeyi. Katalitik konvertörü ki içerisinde üç tane konvertör olduğundan bahsediyorlar. O yüzden o kadar büyük. Böyle yandan baktığınızda dikkatinizi net olarak alıyor abi. Diyorsunuz ki ulan bu ne kadar büyük egzoz diyorsunuz ama hani genel total tasarımda baktığınızda çok çirkin olmasına vesile olmuyor ama çok iri mi? İri. Arka kuyruğun inceliğini ve egzozun büyüklüğünü eksiler içerisine, beğenilmeyecek yönler içerisine ekleyelim. Bir şey daha ekleyeyim. Benim talebim bu. Benim beğen, beğenmeme değil. Benim keşke olsaymış dediğim yönlerinden bir tanesi. Hani depoyu aşağıya indirdiniz, çok güzel oldu. Tasarıma da etki etti, dengeye de etki etti ama hani keşke aşağıya indirmişken bu biraz daha böyle arttırsaydınız depo hacmini diye düşündürdü bana. Neden biliyor musunuz? Bu motorlarla yolculuk yaparken abi çok sık benzin alma ihtiyacı duyuluyor bu hacimle. Hani otuz litre olması G S'in veya Multistrada Enduro'nun otuz litre olma sebebi de bu.
Keşke hani otuz litre olmasa da yirmi yedi litre, yirmi sekiz litre kadar arttırsalarmış da sürekli böyle benzin alma ihtiyacı duyulmasaymış. Yakıt tüketimi başarılı ama bunu düşünmemiş olmalarını ben pek beğenmedim. Keşke bir gıdım daha arttırsalarmış hacmi dedirtti bana. Sonuç olarak şöyle bitireyim. Bu motoru abi anlat anlat bitiremem. iki üç bölüm daha anlatsam iki üç bölüm daha anlatılacak özellikleri var. Ama genel olarak böyle başlıkları verdiğimi düşünüyorum. Şunu özellikle belirteyim. Bu motor abi diğer motorlar gibi motor sürme dinamiklerine net hakim olmayan, yılların tecrübesine sahip olmayan kişilere göre bir motor değil. Farkı burada yatıyor. Bu motor hakikaten tecrübe istiyor abi. Bütün özellikleriyle ve tecrübeli adamın altında süper moto gibi kullanmasını sağlayan özelliklerle geliyor artık. Umarım anlatabilmişimdir. Eksik bir şey kalmamıştır. Eğer eksik kaldığını düşünüyorsanız, sorularınız varsa yorumlarda belirtin, cevaplamaya çalışayım. Yorum yazarken veya yazmazsanız şöyle bir like tuşuna da basarsanız sevinirim. Abone değilseniz hala, bu kadar izleyip de hala abone olmadıysanız söyleyecek söz bulamıyorum sizlere. Saygılar sunuyorum. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir bölümde tekrar görüşmeyi diliyorum. Hoşça kalın.